Yazmışsın ama takımını Real Madrid yazmışsın.
With today's game.
Neden öyle yaptın? Bekliyoruz.
Safety first, back to the goalkeeper.
Bilen var mı? Neyi bilen var mı? Evet, Rüdiger.
Now Walker.
Rüdiger kaç olduydu arkadaşlar? 84 mü oldu Rüdiger? Rüdiger 84 mü oldu arkadaşlar?
Araujo with the ball.
Theo. Araju. 84 değil mi?
What a ball.
Modric. Rüdiger'i satacağız o zaman.
Players using his pace.
Salah'ı satacağız. Rüdiger'i satacağız.
Good ball control.
Var mı hocam?
Alisson collects.
Avantajı geçti artık. O işleri geçeceksin. Hakimi. Direklerin Efendisi maçından sonra bir VS karşılaşmasıyla sizlerleyiz.
Tries the long pass. Well cut out.
Adam şu Salah'ın pasına koşmaktan yoruldu ha. Rüdiger arkasında kaldı adamın, eyvah.
Koulibaly with the tackle.
Koulibaly. Ronaldo. Havadan kaçırdı Messi'yi.
Lionel Messi. He's got the goal in his sights.
Messi buradan deneyeceğim lan. Girmeyeceğim içeriye.
He goes for goal.
Hadi be.
Oh, so close.
Herhangi bir elmas paketi alsam kalkar mı?
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Kalkar mı derken ne kalkar mı? Oğlum sadece böyle kalkar mı falan deyince aklımıza başka bir şey geliyor bak.
Keeper goes short.
Neyin kalktığını yaz ki. Ha, özellikle reklam mı?
Great pass.
Kalkar. Herhangi bir şey satın alırsanız kalkar arkadaşlar.
Ah, that's out of play.
Emin tekrar gel atak diyor. Kim taç kullanıyor şu an? Ne oluyor anlamadım ya. Top nerede? Kim yeniyor?
Ah, confident defending.
Ha, 0-0'mış tamam. Alisson bekletmeden
He's up to full speed now.
güzel sıyrıldık. 3'e 3 yakaladık.
He's darting forward.
Güzel bir orta gelir mi?
It's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo gelirse vurur mu?
Well, so far, so good.
Vurursa atar mı derken 1-0 öne geçiyoruz.
The favourites have got the opening goal.
Dakika 36.
A chance to have a better look here.
Abi senin kanal çalınmıştı bir ara değil mi? Yok. Kanal çalınmadı benim. Tamer'in kanalı çalındıydı. Tamer Başkan'ın kanalı çalındıydı arkadaşlar.
Luka Modric.
Abi kalkar malkar diyorsun, ayıp ama.
He misjudged the pass.
Oğlum doğru söylüyorsun.
Excellent defending to block the shot.
Adam
Here's Dybala.
paket alsam kalkarım falan diyor. Ben orada yazanı okuyorum yani. Ben de diyorum ki ne kalkar mı? Sadece öyle kalkarım falan yazma.
A long distance goal kick.
Benim kanalı çaldı ibneler ama hallettik diyor. Aynen. Amerikalı çalınmıştı bir ara.
He's moving fast with the ball.
Ama kısa sürede herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir gün bile sürmedi herhalde. Geri almıştı Tamer.
Oh, that pass could have been better.
Koulibaly.
Has a crack.
Güzel döndü Messi ama dışarı attın.
Poor effort goes wide.
Şifre Tamer 123 müydü reis diyor.
Poor effort goes wide.
<laughs>
It's 1-0 at half-time, and the
Tamer sana buradan bir gönderme geldi. 72 tane emülatör olunca. <laughs>
half ends and it's 1-0, and now
Abi doğru söylüyorsun. Hayır, gidip 72 tane emülatörün içinden de kanalı şak diye bulmaları.
206 like olmuşuz.
This team have made changes.
Arkadaşlar gerçekten hani ben devamlı like atın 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 diyorum.
It looks like they're really going for it in the second half.
Elinize kolunuza sağlık. Şaka maka bir yana. Like'larınız için teşekkürler.
Passing the ball really well.
Elleriniz dert görmesin.
Rudiger with a challenge.
Güzel sıyrıldın. Oğlum bırak lan, gitmeyeceğim zaten. Uzaktan deneyeceğim. Ceza sahasına
Harry Kane.
girmeme challenge yapıyorum hadi şu an.
A careless pass there. Will he go for glory?
Ceza sahası içinden atarsam sayılmayacak.
And they've equalised.
Adam var ya. Böyle hesapladı abi şeyi.
That's a goal he'll want to see again and again, and a short strike from this great player.
Kaleyi ondan sonra vurdu. Benzema 95 var bende diyor. Evet, eskiden alanlarda var. Başka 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 başka.
The board is up and new players coming on.
Neymar da var 95 diyor. Suarez var mıydı oyunda arkadaşlar? Ben dün bir tane hesap buldum. Kendi hesaplarımdan.
He steps up to steal the ball.
Hesapta Suarez var bende. Kaptan olarak almışım. Şu an Suarez var mı oyunda? Var ama şey herhalde değil mi? Nadir.
No pressure here. They're firmly in control.
Suarez var da nadir herhalde.
And he's won it back for his team.
Efsanevi bir oyuncu değil. Koşma lan Alisson.
He's hit that corner long.
79 değil mi? Aynen. Abi çok şanslısın demiş.
Will we see a goal? Oh, fantastic block.
Ne konuda, hangi konuda? İyi kapattık oraya. De Bruyne. Ceza sahasına girmeyeceğim arkadaşlar.
Oh, well intercepted.
Unutur girersem de kusura bakmayın şimdiden. Uzaktan vuracağım.
Oh, that's a poor pass.
Hakimi De Bruyne'nin koca kellesine çarptıktan sonra Messi'de kaldı.
It's a tight game. Can they create something with this attack?
Koulibaly rakip mi?
It's Cristiano Ronaldo.
2-1 öne geçti. Dakika 70'ler.
That goal, his second of the match.
Abi niye bazı futbolcular oyunda yok?
Oh, an accomplished finish. He showed everyone how it's done.
Ya arkadaşlar Neymar'ın niye oyunda olmadığını bilmiyorum artık. Neymar sormazsanız sevinirim ya. Yayın su akıyor gençler, yapıştırın like'ları demiş Tamer. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum.
Tactical change here then.
Başka hep şutun direkte patlıyor aynen. O konuda doğru söylüyorsun.
Hernandez.
Oğlum yürüsene Theo. Mal mal bakıyorsun. Koulibaly.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Ronaldo'nun koşana doğru ama Ronaldo topu izledi bıraktı.
Not long left.
Aldık mı?
Can they see out the result?
Alamadık. Yan geldik. Hakimi. Dokun lan.
Cristiano Ronaldo.
Dokun lan.
Messi shoots. What a goal.
Ceza sahası dışından girmeyeceğim.
Fantastic stuff. And it's level. Determined work from the player and his team to get them back into the game.
Oraya bir kural koydum. Ramos ve Pepe var mı? Ramos var, Pepe de var herhalde ya. Neymar var oyunda. Full sakat olduğu için yedek kulübesinde oyuna giremiyor diyor. Güzel bir açıklama oldu. Çünkü ya Neymar oyunda herhalde yok arkadaşlar ya. Herhalde değil, yok yani.
He got that all wrong.
Kesin yok. Net.
He did well to win the ball back.
Önceden alanlarda var onlar hariç. Mesela geçen de biri bana yazmış. Abi Neymar oyunda yok dedin ama ben oynarken rakipte vardı diyor.
The seconds are running down. Can they create one final chance to win the game?
Oğlum adam önceden almıştır yani.
A goal right at the end.
O yüzden vardır.
Fantastic drama.
Ama ben ceza sahası dışından atıyorum.
Such an important goal here. It may well decide the match.
Haksızlık oluyor. Icardi oyundan kalktı arkadaşlar. Yok diyor. Yani Icardi de oyunda yok.
We'll want to replay this moment again and again. Much needed goal.
Abi oyunda Koulibaly var mı? Valla Koulibaly benim kadroda olduğu için transfere geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar ya. Bu maçtan sonra size bir şey soracağım ya.
Hernandez.
Onu bir hatırlatsanız arkadaşlar bana. Bir şey soracaktım diyeyim.
Can they see out a victory? Their opponents are launching one last assault on goal.
Ceza sahası dışından gelişine şöyle şak diye yapıştırıp iki direğin birleştiği yerden direği ayırmak yok mu şöyle?
Araujo with the ball.
DLS'ye direği zor koymuşlar. O animasyonu nasıl yapsınlar desenize.
The full-time whistle sounds. The night.
Eyvallah kardeşim, eline koluna sağlık.
He's been outstanding.
Teşekkürler.
To no one's surprise, he's been named as the player of the match.
Real Madrid Jose Mourinho. 5 altın. Allah bereket versin. Ha, bu transfere değişmiyordu değil mi? Şimdi.